Evet, ÇAYKUR RİZESPOR Beşiktaş maçındayız. Kritik bir maç Beşiktaş adına. Maça ÇAYKUR RİZESPOR başlayacak. Düdük çaldı maça. ÇAYKUR RİZESPOR başladı. Menyak. Menyak. Tama Donsa. Emir Dilaver. Konovic. Doğan. Skoda. Donsa. Donsa döndü Menyak'a. Menyak. ÇAYKUR RİZESPOR geliyor. Menyak. Orta şansı. Yerden Skoda bıraktı. Şut dışarıya. Doğan. Dakika 10. Gole yaklaştı ÇAYKUR RİZESPOR. Kafa vuruşu Mensa. Mensa. Donsa. Top kaybı Skoda şimdi. Doğan'a doğru. Doğan. Doğan bekledi. Doğan yerden şimdi Donsa, kaleci Ersin. Ersin. Yerden şimdi pas. Fabian Boriano bıraktı. Samidio o da yerden. Skoda savunma. Bir köşe vuruşu daha. Konovic. Konovic. Şimdi Donsa. Donsa Ersin. Rize'den üst üste ataklar. Doğan. Doğan şimdi Fabian Boriano. Boriano savunma. Larin. Larin'den şimdi pas. Abubakar geçmedi pas. Skoda. Skoda dışarıya. Skoda. Dakika 25. Ersin Destanoğlu kullandı. Atiba. Uzun bir top. El Sakala şimdi. Savunma ve taç. Larin. Larin. Orta. Ghezzal'e gelmedi top. Mensah geldi top. Mensah son anda müdahale. Karşı atak. Fabian Boriano. Fabian Boriano gidiyor. Boriano. Skoda. Şimdi Samidio. Samidio. Dikonovic. Dikonovic. Yerden şimdi Skoda. Savunma girdi araya. Raşit Gezal. Raşit Gezal. Gezal. Boriano. Mensah. Valentin Rozi. Gezal. Rozi. Orta. Gezal. Abubakar. Mensah şimdi. Mensah baktı kaleye. Mensah son anda müdahale. Doğan.
Doğan şimdi Miyalak'a doğru. Uzun bir top Larin'e. Larin.
Eklenen süre 1 dakika.
Josef de Souza. Raşit Ghezzal'e. Ghezzal. Pas geçmedi. Bir karşı atak ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya Beşiktaş başladı. Larin, Wellington, Atiba. Atiba, Josef de Souza. Yerden top kaybı şimdi. Skoda uzun bir top. Doğan'a doğru geçmedi. Larin. Atiba. Atiba. Raşit Ghezzal'e doğru. Ghezzal. Orta şansı Ghezzal. Son anda müdahale. Son anda müdahale, şimdi bir karşı atak. Skoda'ya doğru. Skoda. Top kaybı Skoda'dan. N'Sakala. Faul. Hemen kullanıldı. Abubakar pas geçmedi. Skoda şimdi. Doğan. Şimdi Morazcık. Morazcık. Dukonovic yerden Skoda'ya. Skoda önünde kalamadı top. Mensah. Mensah harika bir çalım. Mensah. Savunma girdi araya. Fabian Borriello, Valentin Rosier. Cyle Larin. Larin. Larin top kaybı Larin'den. Skoda. Skoda Mensah. Atiba. Valentin Rosier. Valentin Rosier. Mensah. Yerden Josef Atiba. Ghezzal, Josef, Atiba. Atiba, Dukonovic şimdi yerden Sabidio'ya doğru. Offside yok. Sabidio çıkardı. Şut direkten ve gol! Doğan Gölpek. ÇAYKUR RİZESPOR 1, Beşiktaş 0. Gol Doğan. Dakika 74. Vida. Larin. Mensah. Atiba. Atiba. Top kaybı. Donsa. Donsa. Bekledi Donsa. Donsa. Miyalak. Samidiov. Yerden Skoda'ya şimdi. Skoda. Pas geçmedi. Abubakar. Abubakar. Top kaybı ama faul. Ortalık karıştı.
Orta geldi, kafa vuruşu sekti. Konovic. Josef. Samidio şimdi. Samidio. Samidio Skoda'ya geçmedi pas. Vida. Vida. Ikonovic. Larin. Abubakar'a doğru şimdi. Abubakar şut. Kaleciye top ve gol! 1-1. 1-1. Gol geldi. Fabian Boliano. Fabian Boliano yerden Doğan'a doğru. Doğan şimdi çevirdi. Domagoj Vida. Vida uzun bir top. Uzun bir top. Mensah'a. Mensah gidemedi. Mensah orta ve son düdük. Rizespor 1, Beşiktaş 1.